Ee, İsrail açısından bakılacak olursa da e, yani Türkiye gibi önemli bir ülkeyi İsrail'in karşısına almaması gerekir. Güçlü, e, güçlü bir orduya sahip, NATO'nun ikinci büyük ordusu, yıpranmamış, çatışma ve savaş kabiliyeti yüksek olan, deneyimi çok yüksek olan, imkanları olan, üretim gücü olan bir ülkeyle karşı karşıya gelmek, İsrail gibi nüfusu aşağı yukarı on milyonlar dolayında olan, enerjisini ve gücünü uzun yıllar boyunca bu cephelerde tüketmiş bir ülke açısından hiç arzu edilmemesi gereken bir senaryodur. Nitekim İsrail Başbakanı'nın yaptığı açıklama, Trump'la buluşmasındaki sözlerine baktığım zaman da şunu söyledi, neler söyledi? Türkiye'nin Suriye'yi kullanmasını istemiyoruz. Oradaki ben kelimeleri nasıl seçtiğine de dikkat ettim. Yani orada böyle bir yani meydan okuma, Türkiye konusunda en azından yani görünür açık toplantılarda böyle bir kötü söz sarf etmeme, meydan okumama, tehdit etmeme gibi bir yaklaşım içinde olduğunu gördüm. Ama tabii kapalı kapılar ardında Trump'la görüşmesinde daha farklı bir ton takındı mı bunu bilemiyorum. Türkiye ile çatışmak istemiyoruz dedi Suriye'de İsrail Başbakanı. Türkiye'nin baş, Başkan Trump'la iyi ilişkisi var dedi. Bir kere bunu vurguladı. Doğal olarak tabii İsrail de görüyor. Gerek diplomatlarıyla gerek bir takım istihbarat gücüyle İsrail, Türkiye, Amerika ilişkilerini çok yakından takip eden bir ülke. Zaten gizli de değil bu ilişkilerin ne olduğu. Türkiye ile bu çatışmayı nasıl önleyebileceğimizi konuştuk dedi. Bu ifadeyi kullanmış olması iki ülkenin de gerçekten bu çatışma riskini çok yoğun bir şekilde hissettiğini ortaya koyuyor. Yani bizzat İsrail Başbakanı'nın bunu söylemesi ancak böyle yorumlanabilir.